Matematikte netleri mesela 15 soruda 6 doğrusu varsa geri kalanları yanlıştı. Ama şimdi Defne artık 13 doğru, 2 yanlış, 14 doğru, 1 yanlış. Bu şekilde gidiyor. Yani şu anda o da kendi fark ediyor hani o matematik konusunda ne kadar kendine güvendiğini biz de görüyoruz şu anda. Çok güzel gidiyor her şey, şu anda iyiyiz.
Merhaba, Matematik Röntgenini nereden tanıdınız? Nasıl başladınız? Bizim içeride nasıl gidiyor?
Matematik röntgenini referansla tanıdık.
Hı hı.
Ondan sonra ilk tanışmadan önce Defne için söylüyorum. Yani matematik sürecinde çok kötüydük. Dershanede biraz toparlamaya başladı ama daha sonrasında Defne konuları ilerletememeye başladı. Hani hep konu eklendikçe altta bir temel olmadığı için yani üste bineni toparlayamadı hiçbir zaman. Sonra matematik röntgenine başladık derslerimize. Temel eksiklikle başladık ve şu anda 9. seansımızı gördük. Defne'nin temel eksiklikle ilgili hiçbir probleminin kalmadığını çok iyi ikimiz de biliyoruz. 321'lerdeyken netlerimiz şu anda en son sınavda 404 puanı aldı. Ama online dersle ilgili yani benim düşüncelerim çok değişti aslında. Online birebir değil, online'da da bu iş olabiliyormuş. Matematikte kendine güvenmediği için başlarken de hiç hani böyle bir şeyde umudunuz olmaz ama sonra düzeldiğini görünce böyle umutlarınız yeşerir. O bizim o şekilde şu anda devam ediyor.
Matematik röntgeninden önce matematiğim gerçekten çok kötüydü yani. Böyle hiç toparlayamamıştım. Daha sonra böyle matematik röntgenine başlayınca daha rahatladım. Matematiğim şu an iyi, güzel.
Yani çift kamera sistemi hem biz laptop'tan bağlanıyoruz hem de bir Defne'nin telefonundan bağlanıyoruz. Defne'nin telefonundan bağlandığımızda öğretmen sadece Defne'nin yaptığı kısmı görüyor. Tabletten yani laptop'tan bağlandığımızda da sadece Defne öğretmenle birebir yüz yüze görüşmüş oluyor. Hem öğretmen hiçbir şey kaçırmamış oluyor Defne'nin yaptıklarını gördüğü için. Hem de öğretmen Defne'nin herhangi bir sıkılma durumu olduğunda yüz yüze gördüğü için onu dikkati dağılırsa adaptasyonunu tekrar sağlayabiliyor.
Biliyorsunuz analizde şeyi de ölçüyoruz. Baskın temsil sistemine de bakıyoruz. Görsel, işitsel, kinestetik olarak.
Evet.
Defne nasıl çıktı?
Kinestetik öğrenci olarak çıktı.
Kinestetik. Peki.
Biz bunu da bilmiyorduk. Okuldaki öğretmeni de bilmiyordu. Defne genelde ders çalışırken hep bacaklarını çok fazla titretiyor. Elleriyle sürekli bir şeyler hani bir şeylerle oynuyor ya da bir yerlere bakıyor. Ben daha önceden Defne'nin bunu yaptığını ders çalışmamak için böyle yaptığını düşünüyordum. Ya da mesela bilgisayardan bir şey dinlerken Defne sürekli bacaklarını sallıyor ya da ellerini bacaklarına vuruyor.
Ben hep onu şey sanıyordum. Defne şu anda bunu yapmak istemiyor sanıyordum. Ama meğer çok yanlış biliyormuşum. Defne o zaman aslında bilgiyi aldığı dönemiymiş. Bunu sonradan öğrendik ve şu anda mesela Defne ile ders çalıştığımız zaman bunu yaptığı zaman Defne'ye asla engel olmuyorum. O zaman bilgiyi aldığını anlıyorum. Çok teşekkür ederim.